Çocuklar bugün e, bugün G T A oynuyor. Şey G T A değil lan, onu unuttum. Neyse. Ya oğlum düzgün dur. Heh, böyle iyi oldu. Şöyle biraz. Heh, şimdi oldu, benim kulaklığım var. O yüzden koparttık ya onu. Bu o diğeri bozuk. Yani. Başlamak için geç. Oyunu sürdürdük. Başladık. O yüzden ben oyunda proyum. Şimdi görünmezlik oluyorum. Orada. Şu bir tabanca elli. Olmuyor. Baba baba.
Hemen kaçacağım, o yüzden iyi dövüyorlar. Öldük. Kaçtı kaçtı. Yemin ederim buradan ben göremez. Ne? Aa, yeni tabancam geldi. Ne? Ne yap? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya oğlum ne oluyor ya? Aa, tabanca yeni gelmiş. F'ye bas. Hadi gidiyoruz. Ama dur şey geri, geriye gidelim. Arabayla mavi yere çıkacağız. O, onları düşmanları öldüreceğiz. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ezik? Şimdi haritaya, haritaya baktığında oraya gideceğiz. Oraya gitmeye çalışacağız. Ya oğlum çekilin ya. Siz de büyük, siz de buraya koymuşsunuz. Oğlum sizin bura değil ya. Geri gitsene mal. Ya ne yapıyorsun? Oha! Nasıl patlattılar ya? Hay bay bay, yarın gösteririm. Yani unutmayın. Hay bay bay. Şöyle. Öldük. Evet çocuk.